Merhaba sevgili kovalar. Günlük rutinlerinizin dışına çıkıp farklı konularla ilgilenebilirsiniz. Uzaklarda olup bitenlerden haberdar olmayı, yeni şeyler öğrenmeyi isteyebilirsiniz. Olayları da farklı bir pencereden izlemeyi deneyebilirsiniz. Bugün üç Nisan iki bin on beş Cuma, Venüs günündeyiz. Güne Başak Burcu'nda ve boşlukta başlayan Ay on sıfır yedide Terazi Burcu'na geçecek. Erken saatlerde günlük işlerimizle ilerlemekte zorlanabiliriz. Öğle saatlerinden itibaren ilişkiler ve işbirlikleri alanında beklentilerimiz artabilir. Güzellik, estetik ve sanatsal konularda daha duyarlı olabileceğimiz bir gündeyiz. Güneş-Jüpiter arasındaki üçgen açı genel olarak iyimser ve şanslı enerjilerle günün verimini arttırabilir. Akşam saatlerinde Terazi burcundaki Ay, Yay burcundaki Satürn'e sekstil açı yapacak. Daha istikrarlı ve kararlı enerjiler güven duygumuzu arttırabilir. Yakınlarımızdan ve aile üyelerinden destekler alabiliriz.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz